Bir fayda için, bir e, amaç için bir araya gelmek lazım. Bunu atlıyoruz. Bu belli noktalarda tabii ki özgürleşme gayreti içerisine girdi insanlar. Uzun yıllardır hem de e, iki bin sekizli, e, iki bin yedili, iki bin sekizli yıllardan itibaren insanlarda büyük bir özgürleşme e, dürtüsü oluştu. Bu özgürlükle beraber egolar cilalandı. Bundan birkaç sene sonra ego kelimesini duymayacağız bile. Neden? Çünkü insanlar daha ortak şeyler yapmanın bir yolunu bulmaya çalışacaklar. Kişisel olarak bizim zaten özgürleşmemizin sebebi nedir? Biz kendimizi aşalım ve diğer e, aşkın olan, bir şeylerin farkında olan insanlarla daha huzurlu bir dünyada yaşayabilelim. Amaç bu değil mi? Amaç bir şeylerin farkında olmak değil mi? Fakat bizler özgürleştikçe egolar arttı. Özgürleştikçe egolar arttı. Bu da insanların ne yaptı? Daha çok bireyselleşmesine yol açtı. Fakat bu sonsuza kadar böyle devam etmeyecek. O yüzden sistem bizi yukarıdan zorlamaya başlıyor. Diyor ki seni işte alanda seni daraltıyor. E, belli ailenin arasında aileyle iyi geçinmeyi e, bil. Yani eve kapattı, ailemizle iyi geçinelim. Daha sonra gitti ülkeler arasında, bir daha büyük sınırlar arasındaki insanlar bu tarafa geldiler. Başka kültürden, başka e, özellikteki insanlarla uyumlanmayı bilebilelim. E, belli noktalarda bizim bir şeye ihtiyacımız olduğunda komşu e, destek olur değil mi? E, komşusu aç yatan bizden değildir ama e, bir insan geliyor, herkes ayaklanıyor. Hurra! Niye? Çünkü kendisi doymamış. Kendisi doymadan başkasının doymasına e, izin vermiyor insanlar. Çünkü nefsi var, çünkü ihtiyaçları var. Onlar da kendine göre haklılar. Fakat sistem bizi ortak e, paydada buluşmaya, birbirine insanların ihtiyacı var. E bak e, işte e, ailene ihtiyacın var, çevrene ihtiyacın var, sosyal topluluklara, belli gruplara da ihtiyacın var. Bunlar olmadan e, zaten bir şey gerçekleşmez diyerek daha biraz daha komün e, tarafa doğru bir e, yönelime doğru götürdü. Götürüyor yavaş yavaş. Önce özgürleştik ama iki üç sene sonra ego kelimesi neredeyse dünyadan kalkacak. Ego yerine işte biz, daha çok biz, hep beraberiz. Birlik bilinci deniliyor. Hep beraber bir olmayacağız. Kendi içimizde bir olup olup o birler ne yapacak? Toplanacaklar, bir şekilde cem edecekler gibi de düşünebiliriz bunu. O yüzden sistem bizi buna doğru yönlendiriyor yavaş yavaş.